Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay usulü etli sarma tarifini paylaşacağım. Öncelikle tencereye su alarak kaynatalım. Su kaynayınca bir yemek kaşığı tuz ilave ederek karıştıralım. Üst üste dizdiğimiz yapraklardan bir deste alarak suya daldıralım. Yaklaşık 10 saniye suda bekleterek suyun içinden kaldıralım. Kullanacağımız bütün yapraklarımızı bu işlemden geçirerek bir kenara alalım. Diğer yandan iç harcını hazırlamak için 200 gram parça dana etini ve kuyruk yağını iki bıçak yardımıyla keserek inceltelim. Uygun bir kaba 3 su bardağı pirinci iyice yıkadıktan sonra süzgeçten geçirerek ilave edelim. 3 adet ince doğranmış domates, 2 bıçak ile kıydığımız et ve kuyruk yağı, yarım bağ ince doğranmış nane, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, birer tatlı kaşığı karabiber, pul biber ve 1 yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limonun suyu ve 2 yemek kaşığı nar ekşisi alarak güzelce karıştıralım. İç harcını hazırladıktan sonra yapraklarımızı tezgaha açalım. Ve yaprağın dal olan kısmına iç harçtan koyarak elimizle düzeltelim. Yaprağın kenarlarını içe doğru katlayarak saralım. Yapraklarımız bitene kadar aynı işlemi uygulayalım.
Dilerseniz yaprağı avucunuzun içine koyarak da sarabilirsiniz. Tüm yaprakları sardıktan sonra uygun bir tencerenin dibine taze yaprak dizelim. Yaprakların üzerine az yağlı büyük parçalara ayrılmış dana etini dizelim. Son olarak da yaprak sarmalarımızı etin üzerine dizelim. Boş kalan orta kısmına yaprak sarması koyarak hafif bastıralım. Tüm yaprakları dizdikten sonra üzerlerine tuz serpelim ve tuzun üzerine biraz su gezdirelim. Yarım çay bardağından daha az sıvı yağ ve yarım limon suyu gezdirelim. Ve sonra taze yaprak dizerek sarmaların üzerini kapatalım. Ve büyük bir tabak alalım. Ters çevirerek yaprakların üzerini kapatalım. Son olarak 2,5 veya 3 su bardağına yakın su ilave edelim. Ve tenceremizi ocağa alalım. Kapağını kapatarak kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayınca ocağı en aza kısarak pişmeye bırakalım. Yemeğimiz piştikten sonra ocaktan alalım.
Ve çatal yardımı ile üzerlerine dizdiğimiz yaprakları alalım. Ve bir tabağa ters çevirerek yaprakların üzerine koyalım. Ve tencereyi hafif eğerek suyunu kaseye dökelim. Sonra büyük bir servis tabağı alarak tenceremizin üzerine koyalım. Ters çevirerek sunum yapalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.